Evet, herkese hayırlı günler diliyorum. Bütün balıkçı arkadaşlarıma rastgele diliyorum. İstanbul Deniz Ürünleri Üreticileri Birliği Başkanı ismim Sait Kanburoğlu. Bugün gazetemizin müjdesini vermek istiyorum. Kanal 77 gazetemizin ilk yayını çıkmıştır. Kanal 77'nin açılımı şöyle ki bizim balıkçı VHF bizim telsizlerimizde bizim çağrı kanalımız balıkçı Kanal 77 olduğundan dolayı 77 adını koyduk. Gazetemiz çıkmıştır. İnşallah her ay gazetemiz güncel konularla balıkçının sıkıntıları, balıkçının iyi günü, kötü günü hepsi her anımızı gazeteye yansıtmayı düşünüyoruz. Sıkıntılarımızı. İnşallah hayırlı olur diyorum balıkçı camiasına. Gazetemiz ilgili kurumlara, bakanlıklarımıza, sivil toplum kurumlarına, sektörümüzün paydaşlarına her yere ulaşılacak, her yere dağıtımı yapılacak. Sektörümüzün tüm sorunları, konuları, sezon değerlendirmesi, yasaklar, bizi canımızı en çok sıkan yasaklarımız. Yani sözle anlatamadıklarımızı inşallah yazıyla bütün yetkili kurumlarımızın önünde yol alacağımıza inanıyoruz. Bu sene 20 günlük sezon nasıl geçti bir değerlendirme yapacak olursak, tabii havaların bu sene çok sıcak gitmesi, deniz suyunun aşırı sıcak olması ve hala 24 derece şu anda deniz suyu sıcaklığı. Tabii bu deniz suyu sıcaklığının 20 derecelere düşerse balık daha, deniz suyu soğursa daha bol olacağı. Şu anda tabii sıcak olduğu için daha dağınık. Bir de tabii insanlar daha yeni okullar açıldı, yeni yerleşik düzene geçti. Balık, havalar sıcak. Yani fiyatlarımız şu anda çok düşük gidiyor balık fiyatları tabii. İnşallah havaların soğumasıyla hem de balıkların bollaşmasıyla daha da artacak. Palamut balığı bu sene az gözüküyor. Yani çok az. Onu hani sezon başlamadan da bizim işaretlerimiz, hani benim röportajımda bu vardır. Geçen senenin onda biri bile olmayacak dedik. Yani bunun işaretleri var. Palamut balığı Temmuz'un 15'ine kadar gözükmezse vonos, palamut balığı olmayacak demektir. Bu dönemsel, bazı seneler olur, bazı seneler olmaz. Palamut balığı havyarı tuttuğu zaman çok bol olur.
Palamut olduğu zaman palamut hamsinin yemidir. Bu işler, bu sirkülasyon böyle döner. Palamut hamsiyi yer. Bu sene palamut yok, hamsi bol. Yani hamsi de bu sene tabii havalar sıcak. Balığı tutuyoruz tabii, balık dayanmıyor bu sıcakta. Tüketiciye ulaşana kadar tabii o canlılığı ne kadar hijyenik teknelerimizde soğuk su, işte buz makineleri, şoklarımız olmasına rağmen işte tabii iklim şartları bu tabii 20 yıldır bir ay öteledi. Bu 20 yıldır havalar bir ay öteledi. Yani Ağustos ayını Eylül'de yaşıyoruz. İşte Nisan'ı Mayıs'ta yaşıyoruz. Yani bu küresel ısınma dünyanın her yerinde olduğu gibi havalar sıcak gittiği için balık da hani dayanmıyor. Hani tüketiciye gidene kadar, bu yüzden balığın ekonomik değeri düşük oluyor. Bunlar inşallah düzelecek. Bizim umudumuz çok. Balık var. İnşallah önümüzdeki günlerde daha da iyi olacak. Ben gazetemizin müjdesini vermek için bu röportajı yaptım. İnşallah hayırlı uğurlu olur. Bütün balıkçı arkadaşlarıma rastgele diyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ediyorum.